Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi kupa yolunu bitirdim. Yani şu anda kupa yolunda artık başka bir ödül kazanamayacağım. Yani bildiğiniz hesapta kupa kasmak fullledim yani hesabı, öyle söyleyeyim sizlere. Savaşçı bakımından da arkadaşlar şöyle göstereyim. beş tane savaşçım eksik. Efsaneviler yok, bir de Jack yok. Jack'i de Süper Ender olduğu için çıkacak diye ümit ediyorum. Bu arada arkadaşlar sizlere şöyle bir kulübümüzü göstereyim. Kulübümüzde yedi kişi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu YouTube kanalımızın kulübü olsun diye açtık. Ben arkadaşlarımı falan da çağıracağım. Sizler de gelebilirsiniz kulübümüze. İsterseniz şu ödülümüzü alalım. Bu arada arkadaşlar bir seriye başlamayı düşünüyorum. Ben şimdi on dört bin beş yüz kupa oldum ama sıfırdan bir kupa kasma serisi düşünüyorum. Siz de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yeni bir çar açacağım. Onunla birlikte beraber kupa kasacağız. Beraber on dört bin beş yüz kupa olmaya çalışacağız. İsterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Ben hemen şuradan da bin altın alayım arkadaşlar. Son ödül olarak da Supercell bin altın verdi ve gördüğünüz gibi artık hiçbir şey alamayacağım bir daha. Sıkıntı yok arkadaşlar. İsterseniz şöyle sizlerle birlikte Tara'yla biraz oyun oyunu, oyun oynayayım. Bakalım Tara'yla neler yapabileceğiz. Arkadaşlar Tara benim çok sevdiğim bir karakter. Hmm, göreceğiz bakalım neler yapabileceğimi. Leon var orada. Şunu kırabilirsem çok güzel olacak. Leon iki oldu. Leon'la Brock. Hmm. Şöyle biraz farkı açacağım. Ah, Leon çok dibime girdi ya. Mortis arkadaşlar oradan kurtulması lazım. Üstüne uçacak. Daryl bitti. Sonuncu olduk ya. İlk girişimizden keşke sonuncu olmasaydık. Neyse. Önümüzdeki maçlara bakalım diyeceğim. Hemen şöyle çıkalım. Tekrar oynaya basalım. Arkadaşlar bin abone özel videosu için de sizlerle birlikte turnuva bayağı yazmışsınız. Turnuva yapacaktım ama yapma aşamasındayız diyeyim sizlere. Öyle güzel bir video çıkartmayı düşünüyorum. Şöyle kaliteli. Leon geliyor. Hmm, Leon da yakından iyi vuruyor ha. Şöyle biraz koltuğa vuralım. Bak Leon'a bak. Hmm. Bizim Dynamike oradan Shelly'yi almış. Dynamike aldılar. Robot onlara bırakmam lazım. Robot onlara gitsin. Ben şu çalda bizim Dynamike'ı mı beklesem? Şöyle biraz agresif oynayayım. Leon'a şöyle bir dürtelim ufak ufak.
Şöyle biraz Leon geri çekilsin. Leon hala görünmez olamaz be. Çalıda girmiştir. Helal. Bizim Dynamike Leon'u buldu. Orada fight çıktı galiba. Piper, Piper sakin ol. Piper da dört olmuş. Leon Gil alacak gibi ya. Şöyle Leon. Leon'u aldı, helal olsun. Hemen şöyle bir winimizi aldık. Çok güzel oynadı bizim Dynamike arkadaşlar. Orada Leon'u aldı. Güzel. Win almamız güzel oldu. Bu Dynamike tekrar oyna derse oynayalım. Dynamike tekrar oyna dedi. Hemen tekrar oynayalım arkadaşlar. Dynamike güzel, gerçekten çok güzel oynadı orada. Leon'a ultiyi bastı. Hemen aldı Leon'u. Ben de zaten canı az Piper'a rushladım. Arkadaşlar geçen bir videonun yorumunda, yorumlarında görmüştüm. P U B G istiyorsunuz. P U B G videolarına başlayalım. Siz isteyin yeter. Ee, şöyle bir kolta şuradan deneyeceğim. Bak. Bo var. Beni aldılar ya. Alamadılar. Helal. Dynamike oradan savundu. Şöyle bir şey yapacağım. Bir hasar alıp geri çekilsinler diye. Hmm, aşağıdan geliyor. Arkadaşlar geçen canlı yayın açmayı denedim ama bizim evimizin internetinin hızı çok yavaş olduğu için canlı yayın açamadım. Gece denedim. Bayağı bir yorumlarda gördüm. Şu ikisini alalım. Aa, Piper'dan bir kurşun daha yersek gidiyoruz. Güzel. Onu da sana bırakmayacağım. Helal. Dynamike aldı. yedi olduk. Dynamike biliyor arkadaşlar ya. Şöyle boğuyu atacağım. Emze de atacağım. Ben bunlara bir rushlayayım be. Robot nereye gidiyor? Bize gelmedi. Çok güzel. Emze de sıkarım. Çünkü arkadaşlar Emze orada bir şey yapalım. Bir korkutalım. Boğuyu aldım ya. Onun kaçarı göçeri yok orada. Boğuyu aldık. Güzel. Abi Rosagil on beş olmuş. Yapma canını yiyeyim. Ha. Ha Dynamike'ım benim be. Bunlar kaç abi? on yediler. Ben bunu nasıl alayım yani? Biz bunu alamayacağız arkadaşlar. Ama ikinci olduk. Öyle yani, ben arkadaşım mesaj attı. Canlı yayın bildirimi geldi ama canlı yayına giremedim diye. İnternet çok yavaş olduğu için arkadaşlar açılmadı. Ben denedim yayın açmayı ama bildiğiniz açılmadı. Dynamike ne yapacağız ki ya? Arkadaşlar buradan da nasıl alalım?
Aldık lan. Aldık. Vallahi aldık arkadaşlar be. Bayağı sevindim. Adam o yirmi leveldi. İkimiz rushladık be. Dynamike çok güzel oynadı. Bir elde atalım arkadaşlar. Ondan sonra ben yayını kap videoyu kapatayım işte. Yayına takıldı kafam arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Ben o yayını açmayı çok istiyordum sizlerle. Gece bir gibi yayına başlayacaktım. üçe dörde kadar oynayacaktık. Ama internetim çok yavaş olduğu için yayını açamadım. Keşke şöyle güzel bir internetim olsa arkadaşlar be. Ben sizlere yedi yirmi dört yayın yapmak da istiyorum ama şartlar el vermiyor. Hmm, oradan sekiz bitin sekiz yüz canı kalmış. Ben onu şöyle bir dibine gideyim. Hmm, bak senin kuytu köşe yerde yakalarım. Ah, bizim Dynamike gitmiş. Anam. Sakin oynayacağım. Şuradan boyu yedim. Hemen bizim eleman doğsun, ele alalım elmasları. Güzel, bizimki sekiz oldu. Ben orada birini yanlışlıkla aldım. Şu Dynamike'a şöyle bir deneyeceğim. Geri gitti. Ee, robot nereye gitti? Robotu bulamadım. Hemen sana şöyle bir vurayım ve alayım seni. Senin kaçarın yok. Ah, adam gider ayak beni aldı ya. Alırsın, helal. Helal helal, al onları. <laughs> Ki duyuyor sanki ya. Ben doğduğum gibi El Primo ile rushlayacağım. Ah, gittik arkadaşlar. Kaçar yok bizim elemanın. Daryl pushlayacak ya. Hmm. Daryl pushlarsa direkt ne yapsak? Bize şöyle bir atalım bakalım. Hemen şöyle bunun olacağını tahmin ettim zaten. Güzel de. Ne ki bu sen atar yapıyordun, hayırdır? Lah. Abi vur. Al onu. Abi giden elmaslara bakar mısın? Bizim eleman da olsun bir. üç yüz. Ama robot da onunla darlarsa aldık. Aldık, çok güzel oldu bu. Çok güzel oynadık. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için sağ olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın. Hatta şu sandığı açayım giderek. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için sağ olun. Dediğim gibi seri için istiyorsanız eğer sıfırdan kupa kasma serisi yorumlarda belirtin. Bay bay.